Merhabalar. Şimdi bu görmüş olduğunuz e, motifli kolyenin nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bizim için gerekli olan malzemelerimiz iki renk kum boncuk ve bit kristal olacak. Bu çalışmayı iple yapacağız. İple e, başlamadan önce şöyle dip kısmına bir tane boncuk koyuyoruz. Stop boncuğumuzu koyuyoruz ve bağlıyoruz. Artık yapmaya hazırız. Öncelikle üç bordo, üç bordo, bir altın, altı bordo, iki, üç, dört, beş ve altı ve en son olarak da üç tane altın renkli olan kumumu aldım. Şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Yakınlaştıralım bu aşamada. Evet arkadaşlar, bu şekilde dizilimimizi yapıyoruz. üç koyu, bir açık, altı koyu, üç açık renk kum boncuğumuzu aldık ve şurada koyulardan başlıyoruz saymaya. bir, iki ve üçüncüsünden geçiyoruz. Evet, bu şekilde geçtik. Şimdi bir koyu ve iki açık renk alacağım. Bir koyu, iki açık renk aldım. Ve hemen bakın şu ortada altın var. Ondan geçiyorum.
Tel Aviv'in Atina yönetiminin yanında olduğunu ifade ederek
Şimdi iki açık, iki siyah alacağım. Ay bordo alacağım. iki açık, iki bordo aldım ve en sondaki boncuğumdan çıktım. Çıktıktan sonra bu e, kısmı bağlayacağız. Stop boncuğumuzu çıkartalım ve şöyle iki tane buraya düğüm atalım. Bir ve iki düğümümüzü attık. Şimdi görüntü olarak şekil bu. Şu üçlü, alttaki üçlü grup solda kalacak. Buradaki grup böyle V şeklinde sağa doğru dönük olacak. Bu böyle.
Şimdi üç koyu renk alacağım. bir, iki, üç koyu ve iki tane altın rengimi aldım. Buradaki ilk altından aşağıya doğru iniyorum. Şimdi bir koyu, bir gümüş, gümüş değil altın ve bir koyu rengimi aldım. En sondaki altından aşağıya doğru iniyorum. En sonda bulunan şurada altından aşağıya doğru indim.
Mevcut konjonktür göz önünde bulundurulduğunda ülkemizin Libya ile
Şimdi iki altın, iki altın aldım ve bir koyu renk boncuğumu alıp şuradaki en altta bulunan, bakın şu üçlü grubun hemen yanında bordodan aşağıya doğru battım. Evet. Şimdi kristali takacağız. Bir kristal ve iki bordo alacağım. Bir kristal, iki bordo aldım. İlk önümde bulunan altından yukarı doğru çıkıyorum. İki altın, iki altın, bir bordo aldım. Şimdi şuradaki üçlü grubun ortasında bulunan altından yukarı doğru çıkıyorum. Şimdi bir koyu renkte olan bordo ve iki altın alacağım. İki altın, bir koyu, iki de altın aldım. En sonda bulunan altından yukarı doğru çıkıyorum. Şimdi dört tane koyu rengimi alıyorum. iki, üç ve dört. En sonda bulunan altından, yani önümdeki en son altın şu. Buradan aşağıya doğru iniyorum.
Şimdi üç altın alacağım. bir, iki, üç altınımı aldım. Önümde bulunan ilk şu altından aşağıya doğru yine iniyorum. Evet, bakın şeklimiz yavaş yavaş oluşuyor. Şimdi üç tane yine koyu rengimi aldım. En sondaki bu kristalin yanında olan kumdan yine aşağıya doğru ineceğim. Evet. Şimdi üç tane altın alıyorum. bir, iki ve üç altın aldım. bir, iki <clears throat> bu ipimin çıktığı boncuğu sayıyorum. Ve bununla beraber bir, iki, üç. Üçüncü boncuktan şöyle bakın. Yukarı doğru çıktım. Şimdi üç bordo alıyorum. Ortadaki şu, tam şu ortadaki altından yukarı doğru yine çıkıyorum. Bakın. üç bordo alıyorum tekrar. üç bordomu aldım. Ve bakın üstte iki tane boncuk kalacak. Bu ikinin altındaki hemen şu boncuktan yine yukarı doğru çıkıyorum. Evet, ilk motifimizi arkadaşlar bu şekilde yapmış olduk. Şimdi bu motifi diğer motiflerle nasıl birleştiriyoruz? Devamını göstereceğim. Bu artık birinci motifimiz oluştu. Şimdi devam ediyorum. Yanına bir tane daha motif gelecek. Bunun için dört tane bordomu alacağım. bir, iki, üç ve dört. Ve ikinci bordodan aşağıya iniyorum. bir, iki. İpimin çıktığı boncuğu sayacağım. Bu bir, bu da iki. Şimdi Evet, bu şekilde olacak. Şimdi bir bordo, bir altın, bordo, altın, altı tane daha bordo, bir, iki, üç, dört, beş, altı bordo ve üç tane altın alıp şöyle tam görün dizilimi. En başta yaptığımız şeyi tekrar yapacağız. Yani bakın dizilim bu. Buna göre e, ilk önce diziyorsunuz. Sonra da şu koyu renk olan boncuktan itibaren sayıyorum. bir, iki, üçüncü boncuktan yukarı doğru çıkıyorum. Evet, bakın en başta yaptığımız işlemi artık tekrardan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir bordo ve iki altın alacağım. Ve buradaki önümde bulunan ilk altın rengi kumdan yukarı doğru çıkıyorum. Şimdi iki altın, iki de siyah e, bordo alıyorum. Evet. Bu tepedeki iki boncuk kalacak. Şuradaki bir ve iki boncuk kalacak. Ben onun altındakine batıyorum. Bakın şu tepede de iki tane boncuk kalacak. Hemen onun altında olan boncuğuma da batıyorum. Şimdi üç koyu, iki de altın alacağım. bir, iki, üç koyu, iki altın rengi boncuğumu aldım. Hemen şu ilk önümdeki altından aşağıya doğru iniyorum. Şimdi bir bordo, bir altın ve bir bordo renk alıyorum.
Şöyle bakın şurayı yapıyoruz. Bir bordo aldım, bir altın ve bir bordo alıyorum. Şuradan çıktık, görüyorsunuz değil mi? Takip edin. Şimdi buradaki bakın şu en sondaki altın, yani şundan aşağıya doğru iniyorum. Şimdi iki altın, yani şurası iki altın ve bir bordo alacağım. Şurada en sondaki koyu renk boncuğumdan indim. Evet, ikinci motifimizin de bakın hemen hemen yarısını yaptık. Yine bir kristal alıyorum ve iki tane de koyu renk olan bordo boncuğumdan aldım. Önümdeki bakın şu ilk altın rengi olan kumdan yukarı çıkıyorum. Şimdi iki altın, bir koyu, iki altın ve bir koyu renk aldım. Bu üçlü grubun ortasından yukarı doğru çıkıyorum. Bir koyu ve iki altın alıyorum. Bakın bir koyu ve iki altın aldım. En sondaki şu altından yukarı doğru çıkıyorum. Evet, yine aşağıya doğru ineceğim. dört tane, bir, iki, üç ve dört tane boncuğumu aldım. Koyu renk boncuğumu. En sondaki şu altından aşağıya doğru iniyorum. Şimdi üç tane altın alıyorum. üç, üç altın aldım. Önümdeki ilk şu altından aşağıya doğru iniyorum. Şimdi üç tane yine koyu renk alacağım. üç koyu ve en sondaki kristalin yanında bulunan boncuktan aşağıya iniyorum.
Şimdi ne yapıyorduk? Yine üç tane şuradaki işlemi yapıyoruz. üç tane e, altın alıp buradaki ipimin çıktığı boncukla beraber üç sayıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü boncuktan yukarı doğru çıkıyorum. Arkadaşlar ben şu an yine aynı şeyleri söylüyorum. Hani en azından iki motif yapayım. Ondan sonra tekrar başa alıp izlersiniz ya da artık kendiniz öğrenmiş olursunuz ve yapabilirsiniz. bir, iki, üçüncü boncuktan yukarı doğru şöyle bakın çıktım. Evet. Şimdi şuradan yukarı çıktık. Ne yapıyoruz? Şuradaki işlemi yapacağız. Yani üç tane koyu renk alıp tam ortada bulunan altından çıkacağım. bir, iki, üç koyu rengimi aldım. Bakın tam böyle ortasındaki altından yukarı doğru çıkıyorum. Neden çıkamadım? Bir tanesinin boncuk. Evet, bu bakın geçmiyor. Bunu hemen değiştiriyorum. bir, iki, üç. üç tane aldım ve tam kenardaki altından yukarı doğru çıkıyorum. Şimdi üç tane yine bordo alacağım. Evet. Orta şey tepede ne dedik? iki tane kalacak. O iki ta ikincinin altındaki şu görmüş olduğunuz boncuktan yine yukarı doğru çıktım. Ve artık yine yeni bir motife geçtik. Yeni motifte ne, neydi? dört tane siyah. Aman e, şu siyahı görünce hep siyah diyesim geliyor. bir, iki, üç, dört tane bordomu aldım. Şimdi ikinci bir, iki. Şöyle ipimin çıktığı boncuk ve e, onun yanındakinden aşağıya doğru iniyorum. Ve sıralamamızı yine aynı şekilde yapacağız. Neydi bu sıralama? Bir koyu, bir altın, altı koyu ve üç altın. Yani şu e, en başta yaptığımız işlemi tekrar yapacağız. Yani aynı şeyleri tekrar yapmama gerek yok. Şu an e, Bu kadar bence yeterli. Eğer anlamadıysanız videoyu tekrar başa alıp tekrar yapabilirsiniz. Ya da anladıysanız aynen zaten devam edeceksiniz. E, bu modelle göstereceğim başka bir şey yok. Takip etmeli bir model. E, dikkat etmek gerekiyor. Renkleri karıştırmamamız lazım ki motifimiz e, bozuk olmasın. Evet, yapacakları şimdiden kolay gelsin arkadaşlar.